Kuruluş Orhan'ın dördüncü bölümünden sonra beşinci bölüm için geri sayım devam ediyor. beşinci bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde muhtemelen Orhan Bey hem Moğollara karşı hem de Bizanslara karşı önemli saldırılarda bulunacaktır. Moğol komutanı Temurtaş Noyan önceki bölümde Kayıların kalesini almıştı. Yeni bölümde Orhan Bey Moğollardan kalesini geri almayı başaracaktır. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Bursa civarındaki önemli kaleler fethedilecektir. Yakın zamanda da dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Şu anda yaşanılacak olan meydan savaşının koreografi eğitimleri başladı. Çok yakın zaman içinde eğitimler bittikten sonra dizide büyük bir meydan savaşı izleyeceğiz. Kuruluş Orhan'ın önümüzdeki bölümlerinde de kadrodan bazı vedalar yaşanacak ve kadroya yeni karakterler de dahil olacaklardır. Bizim tahminlerimize göre kısa süre içinde de kadroya yeni beyliklerin dahil olması gerekmektedir. Sizce hangi beylikler kadroya dahil olacaklardır? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın en geç sezon ortasında Osman Bey ölerek kadroya veda edecektir. Sezon sonunda da Bursa fethini izleyeceğiz. Yeni bölümde Osman Bey, Orhan Bey'i kendi yerine geçirecektir. Orhan Bey uzun bir süre Kayı Obası'nın başında kalacak, Osman Bey ise oldukça arka planda duracaktır. Ve az önce de söylediğimiz gibi sezon ortasında Osman Bey karakterine veda edeceğimizi düşünüyoruz. Osman Bey'in vedasından sonra Orhan Bey Bursa'yı fethetmek için çeşitli hamlelerde bulunacak olsa da Bursa kısa süre içinde fetih edilemeyecektir. Muhtemelen de sezon finali bölümünde büyük bir savaş sahnesinde fetih izleyeceğiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.